Merhaba arkadaşlar. 13 Temmuz KOCAELİ 1. koşudaki kazanmasını beklediğim safkan 2 numaralı Kübra Hanım olacaktır. Etkili birincisi Halil Yolaçıcı idaresinde bu safkanın kazanmasını bekliyorum. 2 numaralı Kübra Hanım Kocaeli 1. koşuda benim bankomdur.
Selamlar dostlar. Yarınki Kocaeli programının ikinci koşusunu sizler için değerlendirdim. Altılının başlangıç ayağında ben özellikle bir isme değinmek istiyorum. Bu isim de Bursa'da yapmış olduğu son koşusundaki kazandığı performansını çok beğendiğim bir numaralı Ahentay'ın Kocaeli pistinde de aynı performansı sağlaması halinde kazanmaya yakın olarak görüyorum. İlk sıradan favorim olarak öneriyorum. Rakipleri 6 numaralı Turbo Yürekli, 2 numaralı Atılım Bey'i ve 9 numaralı Rimer Bey. Ben bu 4 ismi çok ön planda tutuyorum. Şablonunu daha geniş tutan dostlarımız var ise 3 numaralı Kral Hakan, 8 numaralı Canhay ve 12 numaralı Yakın Doğu'yu yazaraktan geniş şablonda 7 isimle kapatabilirler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Kalın sağlıcakla.
Merhaba Tuna IŞIK TV izleyicileri. Ben yarın Kocaeli 3. koşuyu yorumlayacağım. Sizlere çok cazip bir isimle başlayacağım. Benim takip atım. 9 numaralı Mia Bella. Şimdi aradan sonra bir yarış gördüm Mia Bella. Ben yarın günün bombasını Mia Bella'dan bekliyorum. Galobunda da, son galobu da çok iyiydi. Sonra yine takip bir atım var. 5 numaralı Red Globe. Bakın bu isim yarın gelirse kimse kalmaz. %1-2'ye koşar bu at yarın. Bundan da günün bir bombasını bekliyorum. Daha sonra 2 numaralı Esen'in oğlu, 3 numaralı Köroğlu özellikle kafayı alırsa bu da çok etkili bir yarış yapabilir. 4 numara Çamsa kızıyla bu ayağın kapaması olur sevgili yarışseverler. Herkese bol şans diliyorum.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Yine sizlerle birlikteyiz. Kocaeli 4. koşudayız. 4. koşu 1200 metre. 2 yaşlı İngiliz'e ait kum pisti koşulacak. Maiden bir yarış. Şöyle bir yarışa baktığım zaman 5 numaralı Cosmo Dems Kaya'nın çıktığı gibi yarışı alıp bitireceğine inanıyorum. Uygun grupta yarış arıyor kendisine. Ankara'dan geldi. Kocaeli'de bu yarışı kazanacağına inanıyorum. Daha sonra da 1 numaralı Mi Princesa Şükran'a diyorum. Bu at sprinter bir at. Eğer üstündeki jokeyi sprint mesafesini ayarlarsa sonda Cosmo Dems Kaya'yı gelip potuda avlayabilir. Ben burayı sizlere 5 numara Cosmo Dems Kaya ve 1 numara Mi Princesa Şükran olarak öneriyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.
Merhaba Tuna IŞIK TV yarışsever dostlarım, hepinize hayırlı günler. Yarın Kocaeli'nde ben günün 5. koşusunu yorumlayacağım.
Özellikle benim favori atım, hani favori safkanım özellikle 3 numaralı Utkucuk olacak. Bu isim ön tarafa yakın gidip düzlükte artırabilen bir isim. Zaten Ankara'dan geliyor. Son yapmış olduğu uzun galobu da bana göre rahat bir şekilde galop yapmış. Kendini zorlamamış. Büyük ihtimalle ön tarafta yarın King of the Night'ın seriliğiyle arkasında Jigs Life, onun arkasında ben Utkucuğun konumlanmasını bekliyorum. Düzlükte 100 metrelik o kısa bir sprintiyle kazanmasını bekliyorum. Benim alternatif bankadayım. En ciddi rakibi ben 2 numaralı Kuampo diyeceğim. Kocaeli pistini tanıyor. Bu rakiplerinden daha tecrübeli. Sonlarda sert gelmesini beklediğim isim 2 numaralı Kuampo, en ciddi rakibi. 3 Utkucuk, sonrasında 2 numaralı Kuampo. Hepinize bol şanslar dilerim.
Herkese selamlar, saygılar. Kocaeli'nde günün 6. koşusunda son iki koştuğu ve kazandığı yarışındaki görüntülerine istinaden uygun grupta 3 numara Prens Halo alternatif bank olarak önereceğim isimdir ki ön tarafa gidecek rakiplerine yakın gidip belki inisiyatif alıp düzlük dönülmeden de alacağı liderliği sonlara kadar taşımasını bekliyorum. Ekibi de çok formda. 3 numara Prens Halo benim alternatif bank olarak önereceğim safkandır. Bursa'da koştuğu 1800 metrelik yarışındaki derecesi neredeyse Prens Halo'yla aynı derecelere yakın olan, yalnız bu safkanın şöyle bir huyu var. Geç adapte oluyor, düzlükte geç yürüyebilen bir isim. Eğer Prens Halo'ya çokça avans vermezse kilo avantajına da sahip 7 numara Eldoret rakip hanesine yazılabilecek isimdir. Kocaeli'nde günün 6. koşusunda 3 numara Prens Halo, alternatif bankom, 7 Eldoret rakip hanesine yazılabilir. Herkese bol şans dilerim.
Herkese merhabalar. 13 Temmuz Perşembe. Kocaeli 8. koşuyu sizler için yorumlayacağım. Bu ayakta 8 numaralı Cihan'ın Gülü artık kazanmaya yakın. Benim bu grupta çok çok net bankom olacak. 8 numaralı Cihan'ın Gülü. 8 numaralı Cihan'ın Gülü'nün kazanmasını bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.